Merhabalar. Evinizin ücretsiz beyaz eşya tamir kanalı olan Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz. Değerli takipçiler, ben Nurullah Zengin, evinizin ücretsiz teknisyeni. Ee, değerli takipçiler, ilk önce videoma geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Bugün yine sizlere çok farklı bir videoyla, farklı bir bilgiyle karşınızdayım arkadaşlar. Burada Bosch seri altı modelimizde arıza resetleme, hata kodu silme, makinenizde hata var mı bunu test etme programına nasıl girebilirsiniz bunu anlatacağım. Yalnız yanımda e, böyle bir makine var ama E yirmi sekiz hatası veriyor. Anakart arızalı olduğu için E yirmi sekiz prosestat arızası hatası vermiş. Prosestat değiştirmemize rağmen bu arkadaş düzelmedi. E, bugün de bu şekilde bir video çekelim dedik sizlere. E, anakartımız siparişimiz de var, gelmediği için bu şekilde video çekmek zorunda kaldık. E, sizlere adımları gösteremeyeceğim ama nasıl girebilirsiniz? Evde nasıl ileri geri tüm hata kodlarını, yani tüm parçaları test edebilirsiniz? Nasıl sıfırlayabilirsiniz bunu göstereceğim. Eğer sizler de bizler gibi E yirmi sekiz hatasını silemiyorsanız makinenizin anakartı veya başka bir parçasında sorun var. O parçayı değiştirmeden düzeltemezsiniz. Şimdi arkadaşlar ekrana yaklaşıp e, test moduna nasıl gireceğiz bunu göreceğiz. E, videomuz çok kısa olacak arkadaşlar. Hemen hızlıca sizlere test moduna nasıl girilir, hata kodu nasıl silinir göstereceğiz arkadaşlar. Hemen yaklaşalım. Değerli takipçiler, şimdi ekranımıza odaklandık. E, makinamızı şöyle açıyoruz. Bizim bu makinamızdaki sorun, başlat tuşuna bastığımız zaman bak şu an kapak açık hatası verdi. Kapattık. Başlat tuşuna basıyoruz. Kapıyı kilitlemiyor. Bunun kapı kilidi arızalı olması lazım ama anakart arızalı olduğu için makinamız programı başlatmıyor. E yirmi sekiz hatası veriyor. Bu hatayı da nasıl göreceğim? Makinedeki hataların ne olduğunu. E, şuradaki yuvarlak bir topumuz var. Bakın bu yukarıyı gösteriyor. Bunu tam saat altı yönünde sıkma boşaltmaya getiriyoruz alttaki. Şurada gördüğünüz gibi en alta. Bunu tam aşağıya getiriyoruz. Ekranın gelmesini bekliyoruz. Ve arkasından sıkma devri var bakın arkadaşlar burada. Bu sıkma devrine bastığımız anda bunu bir sola, yani kazan temizlemeye. Hemen sıkma boşaltmanın yanındakine geçeceğiz. Hemen bastım. Bunu bir yana kaydırdım. Bakın bu şekilde P sıfır bir yazdı. Size de ilk P sıfır bir yazacak. Hata kodu varsa hata kodunu verecek. Mesela arkadaşlar şöyle ben E, E sıfır, E yirmi sekizi vermiş diye proses, prosestat hatasını. Şimdi de bu şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Mesela P ikide e, kazan döndürme. Sonra bunu P üçe geçebiliyorsunuz. Buradan tekrar başlatıyorsunuz. Makinenin o hatasını silebiliyorsunuz.
Buradan P dörde geçiyorsunuz. Bu adımları tek tek her seferinde P dört, P beş, P altı, P yedi bu şekilde gidecek. Her seferinde ilk başta pompa yapar, sonra su alır. E, suyu üç tane su gözü vardır. Üçünden ayrı ayrı alır. Kazanı sağa çevirir, kazanı sola çevirir, kazanı hızlı çevirir. Sonra suyu boşaltır. Bunları tek tek test ediyorsunuz. Makinenizin hangi parçasında sorun var, hangisini çalıştırması gerektiği zaman sizde bunu yapmıyorsa arkadaşlar o parça arızalıdır. Adımları tek tek takip edeceksiniz. Yani isterseniz hani ekranda bir hata belirdi. Buraya geldiniz. Buradan bu şekilde bir işleme girdiniz, başlattınız. Bakalım başlayacak mı? Bizim bu makinemizin anakartı arızalı. Testte işlem yapamıyor. Anakart siparişimiz de var dediğim gibi. Evet, işlem yapamadı. Aynı bu şekildeyken tekrardan makinamızı iptal konumuna, kapalı konumuna getirip bekliyoruz. Kazandaki yani pardon karttaki çıt sesini duyuyoruz. Tekrardan açıyoruz makinamızı. Programı başlatıyoruz. Ekranda hata var mı bakıyoruz arkadaşlar. Şu an iki saat otuz beş demiş. Başlatıyoruz. Bizim tabi burada anakartımız arızalı. O yüzden böyle bir hata alıyoruz arkadaşlar. Ee, başlatmama hatası. Ama sizler e, test moduna bu şekilde gireceksiniz. Bakın tekrardan tekrarlıyorum. Biraz daha yaklaşalım şöyle. Bakın hemen şöyle görelim. Burada iptaldeydim. Sıkma boşaltmaya aldım. Ekranın gelmesini bekledim. Sıkma devrine basılı tuttum. Ve hemen şu, şu topumu bir sola çevirdim. Bakın şu an olmadı. Çok bekledik çünkü. Sıkma boşaltmaya getirdikten sonra sıkma devrine basıyoruz. Hemen bunu sola çeviriyoruz. Yani kazan temizlemeye. Sıkma devrine bastım. Bir sol yaptım. Şu an hala giremiyor. Çünkü kartımız arızalı. Hemen biz tekrardan bir resetleyelim. Bekleyelim arkadaşlar. Bazen sizde de böyle olabilir. Defalarca denemeniz gerekebilir. Sıkma devrine basıyoruz. Hemen bir sol. Bakın kazan temizleme. Benim ekranda E yirmi sekiz prosestatı hatası verdi ama prosestatım arızalı değil, anakartım arızalı. Değiştirmemize rağmen düzelmedi arkadaşlar. Ee, bunu şöyle yapalım bakalım. Başlatabiliyor muyuz? Biraz önce gezdiğimiz gibi siz de gezebilirsiniz ama böyle bir hata veriyorsa bu hatayı Google'dan araştırın. Google'a baktığınız zaman E on sekiz, E yirmi, E on beş bu hataların neden olduğunu sizler de görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani hata kodlarına bu şekilde giriyoruz. Test menüsüne bu şekilde giriyoruz. Hata kodunu silmeyi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Eğer siz de silemiyorsanız makinenizin herhangi bir parçasında arıza var veya beyin yani kart arızalı demektir. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, şimdiden kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Her hafta sizler için güzel videolar atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz esenle kalın. Görüşürüz. İyi günler.